Minecraft evreninin karanlık köşelerinde sessizce dolaşan, patlayan ve oyuncuların adını duyunca bile tüylerini diken diken eden Creeper'ın hikayesi aslında oyunun en büyük tesadüflerinden birinin ürünü olarak başlar. O dönemler Minecraft henüz kaba, piksel piksel bir hayalden ibaretken her şey bir öğleden sonra Notch'un bilgisayarında yazdığı birkaç satır kodla şekilleniyordu. Notch o gün yeni bir hayvan modeli tasarlamaya çalışıyordu. Ekranın başında domuzun yüksekliğini ayarlaması gereken kod satırına yanlışlıkla genişliği yazınca model tamamen bozuldu. Normalde dört ayağı üzerinde duran sevimli bir domuz olması gereken varlık aniden ince uzun, ayakta duran, rahatsız edici derecede sessiz bir yaratığa dönüştü. Gövdesi fazla dik, bacakları fazla dar, kafasıysa alışılmadık bir şekilde büyük görünüyordu. Notch bunu ekranda görünce önce bir hata olduğunu düşündü ama sonra bu tuhaflığın farkına vardı. Poligon hatası bir bakıma etkileyici bir şey doğurmuştu. Bu garip uzun yaratık, bloklardan oluşan Minecraft dünyasında anormal duruyor ama işte tam da bu sebeple dikkat çekiyordu. Notch bu varlığa bakarken aklında bu yaratık oyuncuya nasıl davranmalı sorusu yankılandı. Minecraft o sıralar tehlikesiz bir keşif oyunu gibiydi. Düşmanlar çok azdı ve dünya fazla sakin kalıyordu. Bu yeni yaratığın pasif olmasını istemedi çünkü dış görünüşü bunun için fazla ürkütücüydü. Kısa bir düşünmeden sonra sessizce dolaşan bir canavar fikri ortaya çıktı. Öyle bir canavar ki oyuncunun yanına hiçbir ses çıkarmadan sokulacak ve o anda büyük bir patlamayla kendini yok edip çevreyi de yok edecek. Yani varlığı tamamen saldırı üzerine kurulu olacaktı. Bu mekanik hem korkutucu hem de oyuncuda sürekli bir tedirginlik hissi uyandıracaktı. Böylece Creeper'ın ilk davranış modeli şekillenmiş oldu. Sessiz yaklaş, nefes alır gibi tiz bir sss sesi çıkar ve patla. Zaman ilerledikçe Creeper'ın sesi de tamamen tesadüflerden doğdu. Oyunun erken sürümlerinde efektler çok sınırlıydı. Çoğu ses mikrofonla birkaç saniyelik kayıtlardan yapılıyordu. Creeper'ın o meşhur tiz tıslaması bir mikrofonu test ederken oluşmuş basit bir ses kaydının bozulmuş versiyonuydu. Yani Creeper'ın sesi bile planlı değildi. Oyunun doğasında olan hatalar, denemeler ve amatör kayıtlar birleşip yıllarca unutulmayacak bir simge yaratmıştı. Creeper'ın patlaması ise sadece oyuncuyu değil, aynı zamanda dünyayı da değiştiren bir özellik olarak tanımlandı. Çünkü Creeper sadece zarar vermiyor, toprağı da söküp şekli bozuyordu. Bu, Minecraft'ın yarat, destroy et döngüsünün en dramatik örneği oldu ve Creeper, oyuncuyu sadece öldüren bir tehdit değil, aynı zamanda emek verilmiş yapıları saniyeler içinde yok eden bir kabusa dönüştü. Oyuncular Creeper'ın varlığını ilk kez deneyimlediğinde aldıkları tepki neredeyse tarihe geçti.
O zamanlar Minecraft'ın forumlarında insanlar şaşkınlıkla şunları yazıyordu. Gece bir şey bana sessizce yaklaştı, sonra büyük bir patlama oldu. Hiç ses yoktu, sadece öldüm. Yeni evimi bitirmiştim, sabah bir baktım, duvar yok. Creeper, insanların oyun deneyimini kökten değiştiren bir varlık olmuştu. İlk başta pek çok oyuncu bunun bir bug olduğunu sandı çünkü böyle garip ve ani bir ölüm şekli o dönem başka hiçbir oyunda yoktu. Ancak aslında oyun dünyasının en ünlü kazalarından biri oyuncular arasında efsaneye dönüşüyordu. Creeper'ın hikayesi yalnızca teknik bir hatadan ibaret değildi. Oyuncuların gözünde zamanla kendi kişiliği ve mitolojisi oluştu. Creeper'ın yeşil rengi bile özellikle seçilmiş bir renk değildi. Notch elindeki basit tekstür paletinden rastgele bir desen kullanmıştı. Buna rağmen bu renk tonları çimen bloklarıyla adeta kamufle olmasına neden olarak Creeper'ı daha da tehlikeli hale getirdi. Kimse bu sonuçları planlamamıştı ama Creeper'ın görünmezliği ve sessizliği onu Minecraft tarihinin en ölümcül canavarı yaptı. Geceleri bir tepenin ardında sakince beliren silüet oyuncuların kalbini hızlandıracak kadar ikonik hale geldi. Yıllar geçtikçe Creeper yalnızca bir mob değil, oyunun sembolü haline dönüştü. Minecraft'ın logosunda yer almaya başladı. Oyuncakları üretildi, tişörtleri basıldı, hatta Halloween kostümleri yapıldı. Mojang bile bir süre sonra Creeper'ın bu beklenmedik popülerliğini benimsedi ve oyunun yıl dönümü etkinliklerinde özel Creeper şekilleri, farklı renk varyasyonları ve mini oyunlar geliştirdi. Creeper artık sadece bir hata değildi. Minecraft'ın ruhunu temsil eden bir unsur haline gelmişti. Creeper'ın uzun yıllar boyunca bu kadar ikonik kalmasının bir başka nedeni de oyuncuların sürekli teoriler üretmesi oldu. Bazıları Creeper'ın çimen dokusuna sahip olmasının aslında bir bitki veya mantar türü olduğuna işaret ettiğini öne sürüyor. Bazıları Creeper'ın patlamasının doğal bir savunma mekanizması olduğunu, varlığını tehdit eden her şeye karşı kendini yok ederek çevreyi de beraberinde götürdüğünü düşünüyordu. Minecraft topluluğu zamanla Creeper'ı yalnızca bir düşman olarak değil, ekosistemin doğal bir parçası olarak görmeye başladı. Hatta Creeper'ın kedilerden korkması bile bu yaratığın tuhaf biyolojisine dair ilginç tartışmalar yarattı. Kodun içinde kedilere karşı tanımlanan bu kaçınma davranışı oyuncular arasında Creeper'lar kediler tarafından yıllar önce avlandığı için bugün bile içgüdüsel olarak kaçıyorlar gibi efsaneler üretti. Oyunda hiçbir zaman resmi bir açıklama yapılmasa da Mojang, Creeper'ın gizemli doğasını korumayı tercih etti. Zaman içinde Creeper sadece orijinal haliyle değil, farklı formlarıyla da oyuncuların karşısına çıktı. Charged Creeper, yıldırım düştüğünde ortaya çıkan daha ölümcül bir çeşidi olarak oyuncuların kabuslarını büyüttü.
Normal Creeper'ın patlamasından çok daha güçlü bir patlama gücüne sahip olan bu varyant, Minecraft tarihinin en tehlikeli moblarından biri olarak kabul edildi. Bu da Creeper mitolojisini daha da derinleştirdi. Gökyüzü bile ona dokunduğunda daha güçlü hale geliyordu. Creeper artık dünyayla, doğayla ve hatta hava olaylarıyla bağlı bir canlı gibiydi. Tüm bu detaylar birleştiğinde Creeper'ın hikayesi yalnızca bir oyun içi varlığın hikayesi olmaktan çıkar ve Minecraft'ın kültürel bir sembole dönüşmesinin öyküsüne dönüşür. Dünyanın en tanınmış oyun karakterlerinden biri aslında yanlış yazılmış bir sayı, yanlış tasarlanmış bir domuz modeli ve tamamen plansız bir ses efektinden doğmuş bir mucizedir. Ancak oyuncuların gözünde onun değeri çok daha büyüktür. O, Minecraft'ın huzurlu sessizliğini bir anda gökyüzüne uçuran tehdit, her köşede pusuya yatmış gölge, oyunun simgesi olmuş yeşil bir hayalet gibidir. Minecraft'ın milyonlarca kişiyi kendine bağlayan o benzersiz atmosferi, Creeper'ın sessizce yaklaşan varlığı olmadan asla aynı olmazdı. Patlamaları acı verir ama hikayesi Minecraft'ın kalbinde yankılanan en ilginç rastlantı olarak yaşamaya devam eder.